Ben Atahan Aker. Videoma hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosu olacak bu. Bu kanalda genellikle futbol ve diğer spor programlarına ilişkin haberleri e, ve incelemelerimi dinleyeceksiniz. İleride açacağım Twitch kanalıyla belki de orada yeni oyunlar da oynayabileceğiz. FIFA yirmi üç, Football Manager iki bin yirmi üç, ee, S futbol olmasa bile e-spor oyunları, Valorant, C S G O tarzı oyunlarda oynayabileceğimiz bir kanala ekleyeceğim ileride. İlk olarak bu videoda değineceğim konu bu haftadaki Şampiyonlar Ligi maçlarının değerlendirmesi ve Avrupa Ligi'nde temsilcilerimizin de oynadığı maçların değerlendirmesi olacak. İlk olarak Şampiyonlar Ligi'nde Salı günü oynanan maçlarında Benfica Belçika'da iki sıfır yendiği Brüj, Kulüp Brugge'ü deplasmanda da deplas-, kendi evinde de beş bir bir sonuçla mağlup etti. Açıkçası Benfica'nın turu geçmesi zaten, eee, beklenen bir sonuçtu. Benfica'nın turu geçeceği bekleniyordu. Eee, Benfica Portekiz kulüplerinin de zaten, eee, üzerine bilindiği gibi çok çok iyi transfer satışları yapar. Tek Benfica'da değil, Porto olsun, Sporting olsun. Bunlar çok iyi transfer satışları yapan o, e, kulüpler. Genellikle Avrupa'nın beş büyük ligine. Özellikle Gonçalo Ramos, yani en beğendiğim futbolculardan biri Benfica'da. Bu maçta da ga-, galiba üç tane, iki tane gol atmıştı Bruges maçında. Portekiz milli takımında da mesela Ronaldo'yu kesmişti Dünya Kupası'nda. O oynamıştı. En beğendiğim oyunculardan biri ee, diyebiliriz. Açıkçası Kulüp Brugge'ü değerlendirirsek Kulüp Brugge buraya da gelirken iyi sonuçlarla geldi. Yani iyi derecede götürdü bence. Hani hele zor bir gruptan çıktılar. Porto'da, Atletico Madrid'de. Leverkusen'in gruptan ikinci çıktılar. Neredeyse birinci bile çıkıyorlardı. Açıkçası onların da Belçika Ligi'nde en gelişim sağ kat eden kulüplerden biri olarak görüyorum. Diğer bir maça gelirsek, ee, Salı günkü ilk olarak e, Tottenham Milan maçına değineceğiz. Milan İtalya'da kazandığı bir sıfırlık maçta da iyi kapanarak e, Londra'da sıfır sıfır berabere kaldı ve turu geçti. Açıkçası Milan'ın buraya gelmesi, buralara kadar gelmesi bir yönden de geçmişe e, mazi oldu. Çünkü Milan geçmişte bayağı iyi bir takımdı. Hele iki, doksanlı ve iki binli yıllarda.
Şu ana kadar gene o başarılarını tekrar sürdürecek gibiler. Bu sene Serie A'da çok iyi olmasalar bile geçen sene şampiyon oldular. Gerçek, e, ama bu sene Serie A'da çok iyi değiller. Yani bir Napoli fırtınası esiyor Serie A'da. Ama ben Pioli'nin Milan'da iyi bir kadrosunu, e, iyi bir e, teknik e, düzeyde bir hoca olduğunu düşünüyorum. Tottenham tarafına gelirsek Tottenham çok çalkantılı gidiyor. Yani hem Antonio Conte'nin durumu sallantıda hem de takımın gidişatı iyi değil. Yani Harry Kane belki bu takımın efsanesi ama onun da elinden bir şey gelmiyor. Belki sezon sonu Bayern'e gideceği konuşuluyor. Yani olur mu? Olabilir yani ihtimaller arasında. Ama ben bu maç Tottenham'ı beğenmedim. Yani Milan gene çıkacağını düşünüyordum ve çıktı. Diğer maça gelirsek Bayern evinde e, Paris'te bir sıfır yendi. Paris Saint-Germain'e Münih'te de iki sıfırla geçerek çeyrek finale yükseldi. Açıkçası e, Bayern Münih kadroda biraz düşüş yaşas- yaşasa da bu sene zaten e, Bundesliga'da belli. Şu ana kadar farkı açarlardı normalde. Ama bu sene e, kıran kırana bir yarış sürüyor Bundesliga'da. Fakat e, Şampiyonlar Ligi'ne yoluna emin adımla devam ediyor. Önemli oyuncusu forveti yaz ayında Lewandowski'yi Barcelona'ya sattılar. Fakat forvetsiz oynamalarına rağmen iyi oyununu oyunlarını devam ediyorlar ve Paris Saint-Germain gibi önemli bir devi mağlup ettiler. Choupo-Moting santrafor olmasına rağmen. Paris Saint-Germain tarafına geçersek ee, belki de gene bir hayal kırıklığı denilebilir. Çünkü belki de dünyanın en iyi oyuncusunu Messi'yi, geleceğin en parlak oyuncusu Mbappe'yi, ee, Real Madrid'in bir zamanlar ee, kaptanı ve en iyi stoper olarak gözüken Sergio Ramos elinde bulundurmalarına rağmen yani yine son on altıda erken bir şekilde Şampiyonlar Ligi'ne veda ettiler. Ben bunun nedeninin biraz da kulüp yapısına olarak bağlıyorum. Yani mesela giden ondan önceki teknik direktörlerin Unai Emery olsun çalıştıranlar, Thomas Tuchel olsun. Gittikleri diğer takımda çok başarılı oldular ama Paris Saint-Germain'de bu başarıyı sağlayamadılar. Ee, birazcık da e- egolu futbolcular olduğundan dolayı bence takım içinde Messi gibi, Neymar gibi, Mbappe gibi egolu oyunculardan dolayı bu turu da e, geçemediklerini düşünüyorum. Ee, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarına gelirsek, Şampiyonlar Ligi maçlarını kapatıp Avrupa Ligi'nde e, ilk olarak temsilcimiz Fenerbahçe'ye değinirsek e, son on altı turunun ilk maçına Sevilla iki sıfır mağlup oldu.
İspanya'da oynanan maçta. Açıkçası Fenerbahçe'yi ben ilk yarı çok iyi buldum. Yani çok iyi oynuyormuş. Jesus çok iyi ta- taktik ile sahaya çıkmış. Fakat yani birazcık da son ilerideki oyuncuların beceriksizliği yüzünden ilk yarıda gol bulamadı Fenerbahçe. Özellikle Joshua King'in iki tane net pozisyonu kaçtı. İkinci yarıya değinirsek Alex e, Sevilla'nın teknik direktörü Sampaoli Alex Telles'i çıkartıp e, Juan Jordan'ı sokarak oyuna açıkçası Fenerbahçe'nin pas akışını ve kontra atağa çıkmasını engelledi. Fernando'yu da stopere koyarak daha da defansı sağlama aldı ve maçı iki sıfır kazandı. Ama Fenerbahçe'nin ben İstanbul'da turu geçeceğini düşünüyorum Kadıköy'de taraftarıyla birlikte. Turu geçme şansının yüksek olduğunu gene hala söylüyorum. Diğer maçlara gelirsek Manchester United evinde Real Betis'i dört bir yendi. Ee, hafta sonu Liverpool'dan yedi yemelerine rağmen Manchester United gene iyi toparlamasını bildi. Özellikle Rashford'un ilk golü çok güzeldi. Zaten bu sene çok formda gidiyor. Ee, Roma evinde Sociedad'ı iki sıfır yendi. Roma bu sene çok çalkantılı gitmesine rağmen Avrupa Ligi'nde gidişe, iyi gidişatını sürdürüyor. Ama e, Sociedad'ın da ben küçümsenmeyecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Hele ki bu sene La Liga'da çok iyi gidiyorlar bence. İlerleri çok açık. Diğer maçlarda da Shakhtar'la Feyenoord bir bir berabere kaldı. Açıkçası Shakhtar iyi top oynadı ama sonunu getiremedi Ee, Feyenoord karşısında. Feyenoord'un da elinde iyi oyuncuları var. Özellikle orta sahada milli oyuncumuz Orkun Kökçü gibi. Diye diye Diğer maçlara gelirsek Leverkusen evinde Ferencvaros'u iki sıfır yendi. Leverkusen özellikle Xabi Alonso teknik direktörü geldikten sonra hem Bundesliga'da hem Avrupa'da çok gelişme kat etti. Sporting de Arsenal iki iki berabere kaldı. Sporting Arsenal'e bence iyi direndi. Ee, Union Berlin'de Belçika ekibi Saint Gilloise ile evinde üç üç berabere kaldı ve son olarak Juventus zar zor da olsa evinde Freiburg'u bir sıfırla geçti. Konferans Ligi'ne gelirsek e, ilk olarak temsilcimiz Başakşehir bence e, iyi de oynadığı karşılaşmada Gent'le bir bir berabere kaldı. Bence Başakşehir orta iyi bir karşılaşma ortaya koydu. Okaka'nın golüyle bir sıfır öne geçti. Fakat bence biraz defansa geri çekildiler ve Orban'ın golüyle bir birlik beraberliği yakaladı Gent. Sonra özellikle ikinci yarı çok ortada geçen bir karşılaşma oldu ama bir bir bitti. Özellikle maçta zemin çok kötüydü. Diğer karşılaşmaya gelirsek Sivasspor Fiorentina'ya karşı iyi direndi.
Fakat bir sıfır kaybetmedi. Bence iyi bir sonuç oldu Sivasspor için. Yani ileride Sivas'taki maç için önemli bir skor oldu. Diğer karşılaşmalara da gelirsek West Ham Larnaka'yı deplasmanda iki sıfırla geçti. Anderlecht'te Villarreal bir bir berabere kaldı. Fransa Ligi'nin son temsilcisi, Avrupa'da son temsilcisi Nice, Şerif'i deplasmanda bir sıfırla geçti. Ee, Trabzonspor'u eleyen Basel Bratislava ile evinde iki iki berabere kaldı. Lech Poznan da evinde Djurgården'i iki sıfırla geçti. Evet, bugünkü videoda bunlardan bahsettim. Gelecek videolarda Avrupa, e, Avrupa ve Türkiye liglerindeki maçların değerlendirmesini yapacağım. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.